Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Değerli izleyenler, yepyeni bir video haberimize sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla Türk'ün gücünü dünyaya en gür bir şekilde duyurmak amacıyla kanalımıza abone olmayı unutmayın. Değerli izleyenler, Rusya'nın uçağını düşürdüler. Moskova'da gündem resmen sarsıldı. Rusya'dan elimize gelen bir haberi sizlere aktarıyoruz. Rusya devletine ait hava kuvvetlerine bağlı Su yirmi dört tipi savaş uçağı henüz bilinmeyen bir arızadan dolayı düştü. Değerli takipçilerimiz, Rusya'da bakıma götürülen Su yirmi dört tipi savaş uçağı düştü. Uçakta bulunan iki pilot kazadan sağ bir şekilde kurtuldu. Değerli izleyenler, Rusya'nın Perim şehrine doksan beş kilometre uzaklıkta ormanlık bir alanda Rusya Hava Kuvvetleri'ne ait Su yirmi dört tipi savaş uçağı düştü. Uçağın bakım için hangara götürüldüğü sırada henüz bilinmeyen bir sebepten dolayı arıza sonucu irtifa kaybetmeye başladı. İki pilotun uçaktan kendisini fırlattıkları belirtildi. Kazanın ardından bölgeye çok sayıda ekip sevk edilirken pilotların sağlık durumunun iyi olduğu açıklandı. Uçağın kesin düşme sebebi kara kutu teknik incelemeler sonucunda belirleneceği aktarılırken uçağın enkazından özel araçlarla hangara taşındığı öğrenildi. Değerli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla ilerleyen saatlerdeki haberlerimizden haberdar olmak amacıyla kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açarak gönderimizin altına yorumlar yapmayı ihmal etmeyin. Türkiye, Azerbaycan, Pakistan ve Rusya'dan gelen son dakika bilgilerini sizlere ilerleyen zamanlarda aktaracağız. Hoşça kalın, esenlikle kalın.